Merhaba, ben Narınç Ergin. Gebelikte sigara kullanımı. Özet: Sigara kullanımı dünya genelinde oldukça yaygın olan ölümcül bir bağımlılıktır. İçerdiği zehirli maddelerin bireyin vücuduna girmesiyle ortaya pek çok rahatsızlık çıkmaktadır. Sigara kullanan kadınların hamile olması durumunda hem kendisi hem de bebeği ciddi problemlerle karşı karşıya kalır. Sigara kullanımı annenin solunum sistemini, kalp damar sistemini öncelikle etkiler. Bunun yanında düşüklere, hipertansiyona, Down sendromu oluşumuna, çocuklarda davranışsal, psikiyatrik ve bilişsel yan etkilere sebep olmaktadır. Bu derlemede sigaranın, yani sigaranın anne ve bebek üzerindeki bu rahatsızlıklarından bahsedeceğim. Kadınlarda, gebelerde sigara kullanımının yaygınlığı. Bir toplumda kadın nüfusunun günlük ortalama sigara kullanımı oranının yüksek olması, sigaradan kaynaklanan gebelikle ilgili risklerin de artmasına ve birçok rahatsızlığın ortaya çıkmasına neden olmaktadır. iki bin iki yılında gebelikte sigara içimiyle ilgili A B D'de yapılan çalışmalarda tüm gebe kadınların yaklaşık yüzde on birinin sigara kullandığı belirlenmiştir. Ülkemizde gebe kadınların yüzde on biri ve emzirenlerin yüzde on yedisi sigara içmektedir. Rishi ve arkadaşlarının yedi ülkeyi kapsayan nüfus ve sağlık araştırması sonucunda düşük ve orta gelir düzeyindeki ülkelerdeki gebelerin sigara kullanımı düşük, orta gelir düzeyindeki ülkelerde yüksek, orta gelir düzeyinde değerlendirilen ülkemiz için ise yaklaşık yüzde on beş olduğu saptanmıştır. Sigaranın gebelik sürecindeki istenmeyen etkileri içilen sigarayla sınırlı kalmaz, ortamda sigara dumanından da kaynaklanır. Sigara içmediği halde pasif içiciliğe maruz kalan gebeler ve bebekler, sigara içenler gibi sigara dumanından olumsuz etkilenmektedirler. Fetüsteki etkileri. Sigara içeriğinde iki binden fazla kimyasal içerik bulunmaktadır. İçerisindeki kimyasallardan hangilerinin anne karnındaki gelişmekte ve büyümekte olan fetüse zararlı olduğu tam olarak bilinmemekle beraber, öncelikle nikotinin ve karbonmonoksit gazının gebelik durumunda fetüsü olumsuz etkilediği bilinen bir gerçektir. Nikotin, plasentanın yapısında bulunan ve fetüsün büyümesi için gerekli olan hormonların salgılanmasını da olumsuz etkilemektedir. Özellikle büyüme hormonu, insülin benzeri büyüme faktörü leptini etkiler. Anne adayının sigara kullanması büyüme hormonu ve insülin benzeri büyüme hormon miktarlarını kanda azaltmaktadır. Kaltant ve arkadaşları çalışmalarında sigara içen annelerde plasental büyüme hormonunun ve bebek kord kanında insülin benzeri büyüme faktörü düzeylerinin içmeyenlerden düşük olduğunu belirlemişlerdir. Bebekteki etkileri. Koç ve arkadaşları sigaradaki nikotinden etkilenen bebeklerde anormal değişiklikleri anlamak için yaptıkları deneyde bebeğin işitmesinde bir takım sorunlara ulaşmıştır. Koç'un bu çalışma, çalışmanın sonuçlarından çıkardığı bir başka yorum ise gebelik sırasında sigara içen annelerin çocuklarının okulda öğrenme problemleri yaşamaları durumunda işitme ile ilgili konularda inceleme, incelenmelerinin yararlı olabileceğidir. Bu çalışmada gösterildiği şekilde beyin kökündeki ses ile ilgili merkezlerde yaşanan, yaşanan fonksiyon bozuklukları çocuklarda konuşma ve öğrenme problemlerine ve bunun sonucu olarak zayıf etkileşim, zayıf iletişim yeteneği, zayıf akademik başarı ve sosyal izolasyona neden olabilir. Sonuç olarak sigara kullanımında hem anne adayı hem fetüste hem de daha sonra doğan bebekte birçok olumsuz durumla karşı karşıya kalınmaktadır. Yapılan araştırmalar bunları ortaya koymakla beraber çoğu durum hala araştırılmaya devam edilmektedir. Bu tarz durumlardan sakınmak için gebeler hem sigara kullanılan hem de sigara içilen ortamlarda bulunmamaya dikkat etmelidirler. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.